Gökte yıldız burcu değil, otuz üç kurşunlu yürek, otuz üç kan pınarı akmaz göl olmuş bu dağda. Ahmet Arif'in otuz üç kurşun şiirinden bir bölüm okuduk. Tek parti devri C H P'sinin mezalimlerinden birisi daha. Abdestlerini alıyorlar, namazlarını kılıyorlar. Ondan sonra derenin kenarına diziliyor ve orada kurşuna dizilmek suretiyle cezaları infaz ediliyor. İçlerinden bir tanesi yaralı kurtuluyor. Öldü zannediyorlar. Fakat bu yaralı sınırın öbür tarafına sürünerek geçiyor İran tarafına ve bu olayı duyuruyor. Olay o tarihte tabii bin dokuz yüz kırk üç yılından bahsediyoruz. Henüz tek parti dönemi, demokratik döneme geçilmiş değil. Bir söylenti halinde civarda ağıtlar, yaslar vesaire içten içe bunlar dillendiriliyor. İşte Mikail Bayram Hoca da ben orada okurken babası öldürülen çocuklar bizim sınıfımızdaydı. Anlatırlardı diyor bunu ve ağlayarak anlatırlardı. Babalarını kaybetmişler. Bir köyün babaları yok diyor. Olay nerede patlıyor? bin dokuz yüz kırk dokuz elli yıllarında artık çok partili hayata geçilmiş. Demokrat Parti bu meseleyi ilginç bir şekilde gündeme getiriyor ve bu gündeme getiriş Millet Meclisi'nde gerçekleşiyor ve yargılama başlıyor. Mustafa Muğlalı yargılanıyor. iki Mart bin dokuz yüz elli tarihinde Demokrat Parti iktidara geçmeden hemen önce başlayan yargılama sırasında Mustafa Muğlalı öldürme emrini kendisinin verdiğini itiraf ediyor. Fakat kendisine bu emrin kimin tarafından verildiğini söylemiyor. Bunun üzerine müebbet hapse mahkum ediliyor. yirmi yıl hapse indiriyorlar. Fakat askeri yargıtay bu cezayı bozuyor. Böylece mahkeme yeniden yargılama kararı veriyor. Mustafa Muğlalı hapisteyken vefat ediyor. Böylece fail susmuş oldu. Ortadan kalkmış oldu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İnönü bölgeye gelirken Mustafa Muğlalı'yı yanına alarak koluna geçerek getiriyor. Ya bu adam otuz üç insanın öldürmüş, otuz üç insanı kurşuna dizdirmiş. Bölge halkı infial halinde, sen bu adamı, bu generali koluna takıp getiriyorsan bir şey söylemiş oluyorsun. Bunun arkasında ben varım. Ben bunun arkasında duruyorum demiş oluyorsun. Nitekim bu savcı daha sonra mecliste bu mesele gündeme getiriliyor. Bu savcı daha sonra Demokrat Parti milletvekili oluyor ve mecliste Mustafa Muğlalı'nın kendisine bu emri yukarıdan aldığını ve yukarıdan neyi kastettiğini de söylüyor. İsmet İnönü'den aldığını söylüyor. Mecliste T B M M tutanaklarında aynen böyle geçiyor. Dolayısıyla tek parti devrinde böyle bir katliam yaşandı ve bu katliamın üzerine defalarca gidildi, mahkemeler, şunlar bunlar, fakat Ahmet Arif'in otuz üç kurşun şiirinden daha etkili bir şekilde bunu anlatan bir eser bugüne kadar yazılamadı. Biz bunu sadece hatırlatmak istedik. C H P'nin kanlı tarihinden bir sayfa olarak bunu hafızalara nakşetmek istedik. Nerede? Kapsül Tarih.